Vakıflar İdaresi Ramazan Sofrası programını sunar.
Merhaba, ben Dayu Gastronomi'den Mine Adalıer. Bugün Kıbrıs mutfağımıza ait olan saç katmerini yapacağız. Şöyle bir malzemelerimize bakalım. Bugün hazır yufka kullanacağız. Fakat isterseniz evinizde de un, su, tuz, az bir miktar zeytinyağıyla kendi hamurunuzu da hazırlayabilirsiniz. Burada kaymak yağı var. Toz, tarçın, bahar ve şeker. Şöyle tavada veya saçta, evinizde saç varsa saçta da yapabilirsiniz. Yoksa tavada yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı içermez. Tavamızı ısıtalım biraz. Yufkalarımızdan bir yaprağını alıyorum. Şöyle serip iç harcı içine sürüp zarf şeklinde kapatacağız. Ondan önce şimdi iç harcı hazırlayalım. Kaymak yağına toz bahar yani tarçını serpiyoruz. Şekerini ekliyoruz. Şekerli bir üründür. Şekerli bir hamur ürünüdür daha doğrusu. Hepsini karıştırıyoruz. Sonra bunu ekmeğe tereyağı sürer gibi hamurumuzun üzerine sürüp hamuru kapatacağız ve ateşte pişireceğiz. Ateşi çok yüksek istemiyoruz. İlk açtık yüksek ateşte, tavamız ısındı. Sonra kısık ateşe koyuyoruz ki hamurumuzu yakmayalım. Şöyle her tarafına yayıyorum. Bu safhada işte isterseniz sadece kaymak yağını buraya sürersiniz.
Sonra üzerine şeker ve tarçınını ekelersiniz. İki çeşitte de yapılabilmektedir. Hangisi kolayınıza gelirse onu uygulayabilirsiniz. Şöyle hamurun her yerine sürdüm. Şöyle gitmeyen yerlerine de sürdüm. Hamuru kapatıyorum. İki karşılıklı kenarları kapattım. Fazla üst üste koymuyorum. İyi pişsin diye. Şöyle zarf şeklinde kapattım. Ve ısınan tavaya koyuyorum. Aynı şekilde tüm yufkalar bitene kadar yapıyoruz. İftardan sonra enerji alabilmeniz için iyi bir yöntemdir diye düşünüyorum. Kolay, basit bir ürün de zaten. Ateşinizi dikkat edin. Hiçbir zaman çok yüksek ateşe koymayın. Çok yüksek ateşte yakma ihtimaliniz var hamurunuzu. Evet, birinci saç katmerimiz hazır. Hemen hazır diğer yapraklardan, yufkalardan içine koyabiliriz. Şöyle. Şimdi kaymak yağı sürdüğümüz yufkalarımızın sonuncusunu pişiriyoruz. İşe başlarken ne demiştik? Ateş kontrolüne dikkat ediniz. Bu sesi duyuyor musunuz? Çıtırlık ve crispy sesi. Bu dokuyu istiyoruz. Bu dokuya da çabucak ulaşırsak kaymak yağı yağ ürünü olduğu için çabuk yanacaktır. O nedenle daha e, düşük ateşte daha yavaş yavaş pişmesine izin verin. Bir crispy dokuyu elde edersiniz. Hem de ürünü yakmamış olursunuz. Bütün yufkalarımız pişti. Dilerseniz bölebilirsiniz. Şöyle hemen göstereyim. Böyle dörde bölüp servis edebilirsiniz. Dilerseniz tek parça bırakabilirsiniz tabakta. Dilerseniz de böyle katlama şekliyle servis edebilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz. Evet. Saç katmerlerimiz, kaymak yağlı saç katmerlerimiz servise hazır. Afiyetle, iyi Ramazanlar.
Vakıflar İdaresi Ramazan Sofrası programını sundu.